insanların o dönemde devletin en üst kademesinde görev yapan insanların yaptığı yer yani. İnna lillahi ve inna ileyhi Allah'tan geldik ona döneceğiz diyerek bir karşılık veriyoruz yani. Buraya örneğin maden şehidimiz de geldi. Birazdan göstereceğim yani. Yani zaman olsa bu nezarlığın bütün tarihini burada anlatırım. 11. yılımı çalışıyorum. Bartın Üniversitesi'nde yani bu şehir muhteşem bir şehir yani. Bir İstanbul'la bir Ankara'yla ölçemezsiniz. Evet İstanbul büyüktür ama bu kadar sakin değildir. Örneğin Ankara çok çok büyüktür ama bu kadar güzelliklere sahip değildir. Burada bütün dünyanın gözünü diktiği Amasra diye ilçe merkezimiz var. Buraya yaklaşık tunellerden giderseniz Üstten giderseniz 22, tunellerden giderseniz 14 kilometre. Yine bu istikamette örneğin Mugada diye bir muhteşem sahiller var. Hemen arka istikametten giderseniz Ankara'nın denizi diyoruz biz. İmkum sahillerine ulaşabilirsiniz. Yine dünyanın ikinci büyük lav sütunları Bartın'ın il merkezinde yer alıyor. Birincisi Amerika'da, ikincisi Türkiye'de. Türkiye'de de Kızılcahisar'da o sahillerin hemen kenarındaki lav sütunları. Depremlerin etkisiyle o lav sütunları ortaya çıktı. Şimdi yerli ve yabancı turistlerin cazine merkezi Bartın yani. Bir de doğalgazın çıktığı yere 30 kilometre burası. Doğalgazın asıl merkezi Çaycuma yani. Zonguldak Çaycuma'da. Zaten bugün mutfaklarımıza giren doğalgazın belirli bir miktarının devlet tarafından subansa edilmesi yani Cumhurbaşkanlığı tarafından ödenmesinin sebebi Çaycuma'daki doğalgaz yani. Çaycuma buraya örneğin kendi aramızda 20 dakikada ulaşabilirsiniz yani. Yani dünyanın diyeyim, dünyanın, Türkiye'nin değil. En gözde mekanları Karadeniz'in incisi konumunda Bartın'da yani. Sizi buraya davet ediyoruz yani. Sadece haritaya bakmakla Bartın anlaşılmaz. Bartın yaşanır. Bartın iliklerine kadar yaşanır. Denizine girilir, kenarında dinlenilir. Orada Allahu Ekber, Allahu Ekber bir ezan okunur yani. Allah'ın yeryüzünün ve gökyüzünün yer ve gök arasındakilerinin tek sahibi olduğu haykırılır ki kainata. O şekilde anlarsınız Bartın'ı. Yoksa hani haritadan bakıyor bir arkadaş diyor ki nerede görev yapıyorsun? Bartın'da. Adam Bartın'la Batman'ı karıştırıyor yani. Bartın İstanbul'a Ankara'ya yakın bir vilayet. Batman nereye yani? Alakası olmayan. Şimdi postalar bile böyle karıştırılıyorsa kargolar tarafından Bartın'daki bir evrak Batman'a gidiyorsa Artık yazık oradaki kargocuların yazıklar olsun aldığı eğitime yani. Bir iki tane ili birbirine karıştırıyorsa yani o kargocudan ne hayır gelir yani. Neticede işte bu mezarlık yüzeyi o dönemdeki insanların belki devletin en üst makamında görev yapan varisinin belediye başkanının yattığı yer burası. Çok eski bir mezarlık. Kavallar mezarlığı olarak geçiyor. Teyzemiz bile bizim yayınımıza takıldı kaldı ne diyor bu adam diye. Örneğin bir, bir iki mezar taşı göstereyim. Hayrettin Halıcıoğlu, Hüvelbaki Tahiroğlu doğum 15.03.1951 ölüm 02.05.2019. Demek ki 50'li yıllarda Cumhuriyet'in bir nevi ilk... Çeyrek asrının bittiği yıllarda bu mezarlık varmış demek ki yani. Tarihi mezarlık. İşte böyle aile mezarlıkları var. Buralarda mezar var mı? Basmadan gitmek lazım. Örneğin hece taşı kaybolmuş bir mezarlık yani burası. Kimdir? Çocuk mudur? Büyük müdür? Ama buradan anlaşılıyor zaten. Büyük bir zat olmadığı küçük bir kabir taşı. Aydınlık Evler Ticaret Meslek Lisesi'nden saygılar hocam diyor Yavuzcansız Yusuf Şahin izliyor maşallah hocam. Bir Ankara bir Bartın'dasınız hocam maşallah. Allah razı olsun. Bakın onay ile kabristanı diyor. Ben birazdan kitabımı alacağım ama bu güzellikleri bir göstereyim yani. Bir taraftan da ibretle buraya gelip yatacağımızı da söyleyeyim yani. Hani şairin dediği gibi sonunda mekanım burası benim yani. Sarayda da olsan buraya indirecekler seni. Ben sık sık Ankara'ya gösteriyorum. Ankara diyorum. Dubai'ye özendim. İstanbul Dubai'ye özendim. 40 katlı apartmanlar yakışmıyor Ankara'ya. O yeşili bitirdi Ankara. Sonra 40. kattan aşağıya bakacak bahçe var mı diye. Orada cinayetler, orada örneğin psikolojik sorunlar o binalarda meydana geliyor. Çünkü ayağı toprağa değmiyor. Bak ayağım toprağa değiyor benim. Oturuyorum bu yetimene. Üç ilaç bir fatiha ile başlatayım. Madem girdim bu kabre. Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad Allahu samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر فلا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما

ذلك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الطريق المستقيم bir bereketil kuran-ı azim ve şereftna bi şerafeti'l kuran-ı azim ve akremna bi kerameti'l kuran-ı azim vef'u anna ya kerim vef'ir lana ya rahim bi fadlik ve ruduk ve keramike ya akramel akramin ve ya erhamer rahimin ya rabbel alamin okumuş olduğumuz üç ihlas bir fatiha ve ardından okumuş olduğumuz bakara suresinin İlk 5 ayetini Fetekabbelehe Rabbühe bi kabulin Hasının sırna masar ile ya Rabbi Hasıl olan ecme subatı Evvelen bizzat Hace-i kainat Ahmet-i mahmud Muhammed Mustafa Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin Mübarek mutahhar lütuf bu saadetlerine hediye Eyle vasile vasıl eyle ya Rabbi Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar ne kadar peygamber enbiya gelmiş geçmiş ise onların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İki ayı aşkın bir süredir zalimin zulmü altında, müfsit bir kavmin zulmü altında bu toprağa bacağı koparak, başı koparak vücudunun organları parça parça olup şehit olarak kendi evinin altında, felaketin altında, enkazın altında kalıp şehit olarak senin huzuruna dahil olan, senin huzuruna bir gül bahçesine girercesine giren bütün Filistin şehitlerimizin ve bu ülke topraklarını korumak ve kollamak için bir gül bahçesine girercesine canını, malını, her şeyini bu vatan topraklarını korumak, muhafaza ve müdafaa istiklalini ve istikbalini muhafaza ve müdafaa için gayret eden ve şehit olan bütün şühedanın ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve hasaten Bartın Kavallar mezarlığında bütün metfun imanla ahirete iptal etmiş kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün ehli imanın ve ehli İslam'ın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bizleri bu vatan topraklarına feda olsun diye yetiştiren merhum babam Celal Bey Efendinin ve merhume annem Hacı Arife Hanım Efendinin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl ile ya Rabbi. Canlı yayında bizleri yukarı doğru kaydı. Ceylani Hacı Osmanoğlu hemşerimiz, Yavuz Cansız öğrencimiz, Yusuf Şahin öğrencimiz, ve Sinan Kaçmaz mezunumuz Yalova'dan selamlar ümmetler hocam diyerek mesaj atan kardeşlerimizin bizleri canlı yayında takip eden ya da sonradan canlı yayın dışında bu videoyu izleyen kardeşlerimizin de ahirete irtihal edenlerinin ruhlarına hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi ya Rabbi imanımızı Hazreti Peygamber'e bağlılığımızı göstermek için şu kabri gösteriyoruz bu kabir benim bu evde Senelerce ders yaptığımı bu evin duvarları şahit. Burada ağladık, sızladık, döndük mezara karşı ilahiler okuduk.